Herkese yine yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ellerime mukayyet olamıyorum. O yüzden <laughs> ellerimi tutmaya çalışıyorum. Beni tanımayanlar için ismim Şevval. Bugün vlog çekeceğim. Yani vlog tarzında bir video olacağını düşünüyorum. Bugün ofise gideceğim. Ofis videomu inşallah izlemişsinizdir. Şuraya bırakmayı öğrendim. Buradan çıkmıştır zaten şimdi. Begüm, sana çok teşekkür ederim bunu bana öğrettiğin için. Ofisten sonra da ofisteki bir arkadaşımın ruhsat töreni var. Ruhsat törenine gideceğiz. Bizi pandemi dolayısıyla almayabilirler. O yüzden birazcık sıkıntı. Biz en kötü baronun önünde duracağız. Fotoğraf falan çekiliriz. Hep konuşmaları uzatıyorum. O yüzden uzatmadan videoya geçelim. Geçtik. <laughs> Konuşurken kargom geldi. Kargomu beraber açalım. Hep bunu yapmayı istemişimdir. Kamera karşısına geçip kargo açmak. Bu hayatta daha güzel ne olabilir ki? Ama yani birazcık bükmüşsünüz kitaplarımı. Kitaplarım bükülmüş hali hiç sevmiyorum. Kahküllerim artık perçem oldular. Reis Bey'in Necip Fazıl kitabı. <laughs> Ama Necip Fazıl'ın Reis Bey kitabını aldım. Bir de Sefiller. 2 cilt. Ben bunu nasıl okuyacağım? Önceden kalın kitap çok seviyordum. Kalın kitap okumayı. Sonra ince kitabın şeyine kandım. <laughs> Kısalığına kandım. Ve hani ya çok baksanıza şu kitaba. Yani hemen o bitiyor. Ama bu kitap araya bir şey girince bitmiyor. Yani ve yarım bırakmayı hiç sevmiyorum kitapları. Ama yarım bıraktığım kitaplar var. Özellikle bu kalın kitaplar. Bu ikisi gelmiş. Bir de şeyi Barbarları Selamlarken'di sanırım. Onunla Venedik Taciri'ni de sipariş verdim. Onlar daha gelmemiş. Bu ikisi geldi. Hatta bu üçü geldi. Okumaya başlasak mı artık? <laughs> Ama okumadan önce akşam eve gelince okumaya başlarım. Yasakta gelmesini düşünüyordum. Aslında sipariş vermeyecektim. Gidip kendim alacaktım. Ama kalmamıştı hiçbir kitap kitapçıda. O yüzden ben de sipariş vermek durumunda kaldım. Sokağa çıkma yasağında kitap okumayı düşündüm. Ama okuyamadım. Evdekileri de okumak istemedim. Boş geçti. <laughs> Neyse artık kitaplarım geldi, mutluyum. Gidebilirim. <laughs> Ben ofise geldim. Oldu 1-2 saat. Akın abinin yanına gittim. Orada bir müvekkil görüşmesi gerçekleşti. Onu izledim. İşte normal rutin konuşmalarımızı yaptık. Sonra da ben dosyamı aldım. Dosyamı okumaya devam ediyorum. Bu dosya bende bayağıdır var. <laughs> 2 haftadır var. Çünkü araya dilekçe falan girdi. Bunu yine videomda izlemiş olmanız gerekiyor. Bugün böyle geçecek sanırım. En son videomu izledin mi? Hepsini. Şimdi ben Hafsa'yı çeksem hiç istemeyecek. Ama Kübra'yı çekeceğim mesela.
Hmm. Ha, anladım, 25 dakikaya geleceğim. Şevval var, video çekiyor. Dur sesini açayım hoparlörü.
Bu kapıyı hiç kapatamıyorum.
Merhaba Şevval.
Edoş, nasılsın?
İyiyim Şevval. Geliyorum bir 20 dakikaya.
Tam kameralarımın aranan yüzü olduğun için seni çekmek için sabırsızlanıyorum.
Benim sesimi mi çekiyorsun?
Evet. <laughs> Işık da yok bu şu an. Dur ışığı açayım 2 dakika. Karanlık.
Her şartta video çekiyorsun. Helal olsun be.
Evet. Karanlıkta da video çekmeye çalıştım.
Gerçek bir YouTuber.
En sevdiğim YouTuber. <laughs>
<laughs> Bu espriden sıkıldım.
Enes Batur.
Neredesin, yolda mısın?
Geliyorum geliyorum, yoldayım. Birazdan ineceğim. Sonra yürüyeceğim. Bir şey istiyor musunuz?
Sağlığım.
Aynen, canının sağlığı. Karnın aç mı?
Benim acıktı bu arada.
Yok, evde atıştırdım ama bir ineyim.
Hmm.
Bakarım duruma göre.
O zaman biz Şevval'le bir yeriz kesin ya.
Evet. Ay.
Tamam. Haber edersiniz sen.
Tamam.
Ederiz ederiz.
Haydi bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay. Uuu, telefonu nerede tutuyorum Hafsa?
Mantıklı bir hareket.
İnşallah düşmezsin. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kübra dedi ki bugün ben çok tipsizim, çekme. Makyaj yapayım dedi ama Kübra makyajsız da çok güzel. Burası benim böyle sarktığım <laughs> Sarktığım ne kadar doğru bir.
Jimnastik hareketlerini icra ettiğim mekan.
Evet. Evet.
Jimnastik hareketlerini göstermek ister misin? Pek uygun değil sanki.
Çok daha uygun bir ortamda değiliz ama.
Şey mesela camdan aşağı doğru takla atabilirsin. Topuklu ayakkabılarınla.
Of, bakın. Çok güzel gözüküyor. Sizinle bu deneyimi. İnşallah biri gelmiyordur, beni böyle görmesin. Biri geliyor.
Backstage yapayım mı?
Biri geliyor.
Evet. Çok güzel yazıyor çünkü.
Hepsi çok güzel gözüküyorsun.
Şevval bana böyle şok şeyler yaptırma.
Gizli kamera.
Şevval'le yaşamak gerçekten çok zor. Şevval.
Uf, el yazısını unutmuşum.
Şevval, Şamil'e bir sorar mısın? Dilekçeyi ne yapmışlar?
Ne dilekçesi diye soracak bana.
Basit yargılama.
Bir dakika. Ay çok güzel oldu. Şimdi
Çekiliyorum. Şevval tarafından.
hoş geldin.
Merhaba. Aa.
Ofisten çıktık. Baroya gidiyoruz.
Ama buradan gelmemiştik. Akın abi şu şeyden gelmişti.
Ha oradan.
Ablamın ruhsat töreninde ben Kocaeli'nden geldim. Yolda makyajımı yaptım. Kadın yanımdaki böyle bana baktı.
Serenay'ın öyle bir sahnesi vardı.
Aynen. Serenay'ı taklit etseydin.
Teyzeciğim sen nereye gidiyorsun bu saatte?
Okay.
Evet.
Yeminim var yeminim.
Senden başka sevemem yar.
Yeminim var, yeminim var.
Senden başka sevemem yar.
Bir ara çok fazlaydı. Sonra yine bir düzeldi.
Sağdan kaçalım.
Ay.
Sen oraya çıkıyor.
Bir şey diyeceğim. Ehliyeti var mı hafta?
Ya şey...
Umarım yoktur.
<laughs>
Yok.
Yani ben şu koltukta çok oturdum sağ tarafta. Hiç o şeylere şahit olmadığım için artık her şey mübah bana yani.
Teorisi çok güzel. Teyzem ya, enişteme var ya. Hani yok. Hani bilgisi yok, <laughs> ehliyeti yok.
Bak en sinirlendiğim olay.
Ama böyle Remzi niye oradan dönüyorsun? <laughs> Remzi.
Remzi!
Tonlama aynı böyle.
Remzi R yap.
Yavaş. Yavaş.
Şevval.
Telif yiyorsunuz ya.
Ya şey, Hafsa şey değil mi, canlı yayına kese kağıdıyla çıkan?
Allah, bu nasıl bir iş?
<laughs> Videolarıma çıkmıyor kesinlikle. Oo.
Çeksene çeksene.
Aa, bu arabanın sahibini bir türlü göremedim bu arada. <laughs> Merak ediyorum.
Yine bak bilgisi var bir konuda.
Ay, cidden.
Ama Eda ne yapayım? Adapazarı'nda sürekli dolaşıyor.
Genelde.
Adapazarı'nın
Çarkın önünde duruyor.
Evet.
gençliği. Niye bir anda karanlık oluyor?
Geçiyorlar yani. Işığımız gitti.
Ne anlıyor?
Aa, ben buradayım.
Önemli olan da bu hayatta.
Bu nasıl bir ego ya?
Evet.
Işığımız gitti diyorum, ben buradayım diyor.
Tam ablasının kardeşi ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Zeynep'in açtığı her tarot çıkıyor yani.
Tamam, bir Zeynep'le beni tanıştırır mısınız?
Bursa'da kendisi ama şey yaparız.
Yani görüntülü konuşuruz şey var.
Falcı bacı.
Falcı bacı. Uf, ben Pelin'e çok fal baktırıyordum. Sonra beni reddetmeye başladı.
Falcılar biraz öyle biliyor musun? Önce bir bakayım diyorlar, bir hevesleniyorlar. Sonra bakar mısın diyorum.
Aa, sen benim arkadaşıma nasıl laf edersin?
Sonra şey diyor, şu an müsait değilim.
Senin arkadaşlar laf etti. Ayıp ayıp.
Aa, benim arkadaşıma laf etti.
Evet, çünkü falcıymış.
Ayıp ayıp, çok ayıp.
Falcı değil, fal bakıyor.
Tamam.
<laughs>
Siz şeyi anlamadınız. Ben hayatta gerçekçi bir insanım.
Fal bakıcı. <laughs>
Düşüncelerimi saklamıyorum.
Komik değildi şey var.
Bence çok komikti.
Pelin karakterine mi laf ettim ben?
Şu çiğ köfteci Sakarya'nın en iyi 3 tanesinden bir tanesi.
Evet.
Arkadaşlar, Burak abi birazcık daha över misin?
Açayım mı camı? Çabuk. Çabuk.
Evet. <laughs> Sakarya'nın en iyi çiğ köftecisiymiş.
Avukat Miraç Uymaz'ı yemin etmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Yanında staj yaptığı değerli üstadı Avukat Akın Çağlar Göktürk'ü ve Akın'ın da yanında staj yaptığı değerli büyük üstadı Avukat Orhan Gür'ü de davet ediyorum.
Görüşürüz abi, kendinize iyi bakın. Beraber çekelim. Kim çekecek bize?
Ama sizi bir yakınlaştıralım.
Durayım. Tamam. Ruhsatımı tutacağım. Bir dakika, çok heyecanlı. Çok kötü yazdım. Video mu çekiyorsun Şevval?
Evet.
Sakın abi, kendine çekelim. Miraç you. Çok fotoğrafı çıktı.
O ne o ne?
Saçım güzel de benimki kötü galiba. Hayır, güzel gayet. Gözlerimi
Ay ben ofise geldikten sonra bir daha video çekmedim Eda. Niye hatırlatmadın?
Ofiste de after party oldu, kaçırdılar.
Evet.
Özür dilerim Şevval, yani senin gibi bir insanın neticede uyarı yapma gereği duymadım.
<laughs> Ben zaten çekiniyorum.
Canın istememiştir.
<laughs> Ofisten biri gelecek diye çok korkuyorum.
<laughs> Yani.
<laughs> Şamil gelse?
Şamil.
Hayır. Hayır. Sakın böyle bir şey. Ofisten kimsenin bilmesini istemiyorum.
Niye Şamil de çıksın videona? Şey yapacağız.
Hayır.
Akın abi izletmeyecek misin videolarını?
Hayır. <laughs> Hayır. Ben dosya okuyorum burada. Şöyle. Sanırım vlogu burada bitireceğim. Ofisten çıkarken. O yüzden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni günün hangi saatinde izliyorsunuz? İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Bay bay.